Spor denilince akla genellikle futbol gelir.
Burada.
Ama bu son zamanlarda spor e, adı altında birçok e, spor isimleri çıktı.
Evet.
Gençlerin ilgisi farklı yönlere kaydı. Bu da çok güzel bir şey. Sadece futbol değilmiş demek ki Türkiye'de. Birçok spor dalları varmış.
Tabii ki.
Bu da çok güzel bir şey.
Tabii ki yani e şimdi tamam, futbol bütün dünyayı yani en çok e, ilgilendiren, hatta büyük kitlelerin arkasına sürükleyen bir e, olgu. Yani e, ama e, sadece dediğiniz gibi e, futbolla olmuyor. Yani mesela şimdi Türkiye'de e, elli küsür e, olimpik e, branş var. Hatta bunun bunlar daha fazla dünya çapında. E, şimdi bu branşlara da aynı e, şeyi göstermek lazım. Yani basınımızda e, ben burada şey yapmak istemiyorum ama e, sadece yani futbolla yatıp futbolla kalkmamak lazım.
Evet.
E, yani futbolun dışındaki e, branşlara da e, önem vermek lazım. E, demin de e, içeride ifade ettiğimiz gibi mesela bir Mete Gazoz kardeşimiz çıktı okçulukta. E, bütün gençler sokaklarda ellerinde oklarla dolaşmaya başladı.
Evet.
Yani bu çok güzel bir e, e, güreş yine aynı şekilde.
Güreşe ilgi arttı. Voleybol deseniz öyle.
Yani ben güreşçiyim, kendim milli güreşçiyim.
Evet.
Yani şimdi e, son dönemin yani Taha ile Rıza Kayaalp'in e, yani aldığı başarılar, yani yani sekiz tane birisi beş tane dünya şampiyonu, bu çok büyük başarı bunlar.
Evet. Şampiyonluklar.